Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 4. ünitemiz olan Weather and Emotions ünitesini birlikte işleyeceğiz. Başlığımıza baktığımızda hava ve duygular adı altında ünitemizin başlığı. Peki neden hava ve duygular? Biliyorsunuz insanların hava durumuna göre duyguları değişebilir. Öncelikle havanın nasıl olduğunu sorarken hangi soru kalıplarını kullandığımıza bir bakalım. What is the weather like ve how is the weather şeklinde havanın nasıl olduğunu sorabiliriz. Peki cevap verirken hava cansız olduğu için cümlemize mutlaka it'le başlamamız gerekiyor. Havanın değişiklik gösterdiği durumlar. It is cloudy, bulutlu. It is rainy, havanın yağmurlu olduğunu. It's hailing, hailing dolu, dolu yağışlı olduğu. It's sunny, sunny güneşli. It is partly cloudy, cloudy bulutluydu biliyorsunuz. Partly cloudy, parçalı bulutlu. It is snowy, snowy, karlı, havanın karlı olduğunu ifade etmektedir. It's freezing, dondurucu. Eğer hava çok soğuksa it's freezing şeklinde dondurucu bir soğuk olduğunu ifade edebiliriz. It's lightning, şimşek, yıldırım. Havanın gök gürültülü olduğunu ifade edebiliriz bu şekilde. It's windy, rüzgarlı. Eğer hava rüzgarlıysa it's windy şeklinde cümlemizi kuruyoruz. Biliyorsunuz havanın soğuk, cold, hot, sıcak, warm, ılık, chilly, serin şeklinde gene hava durumunda ifade ettiğimiz ifadeler bulunmaktadır.
Stormy, fırtınalı, foggy, sisli, freezing cold, dondurucu soğuk, boiling hot, eğer hava 35-36 derecenin üzerinde çok bunaltıcıysa boiling hot şeklinde de ifade edebiliriz. Peki biz havanın sıcaklığını nasıl ifade ediyoruz? What is the temperature diye sorduğumuzda hava kaç derece ya da sıcaklık nedir diye cümleyi soru halinde ifade ediyoruz. Buna cevap verirkense it is 24 degrees centigrade, <clears throat> it is 24 degrees Celsius şeklinde ifade ediyoruz. Eğer hava soğuk ve sıfırın altında eksi, burada olduğu gibi eksi 5 derece olduğunu gösteriyor ise it is eksiyi minus 5 degrees Celsius şeklinde ifade ediyoruz. Peki hava sıcak mı soğuk mu şeklinde bir soru ifadesini is it cold or hot şeklinde sorabiliyoruz ve buna it is hot, hava sıcak ya da eğer soğuksa da it is cold şeklinde cevap verebiliyoruz. Biliyorsunuz mevsimlere göre de hava değişiklik göstermektedir. Bu yüzden mevsimlere de bir bakmamız gerekiyor. Bir yılda kaç mevsim vardır? 4 mevsim var. Sonbahar, autumn ya da fall şeklinde ifade ediyoruz. Kış, winter, ilkbahar, spring, yaz, summer şeklinde ifade ediyoruz. Peki bir yılda 4 mevsim var. 12 tane de ayımız var biliyorsunuz. Peki o zaman 4 mevsimde hangi aylar var? Her mevsimde 3 ay. Sonbaharda September, Eylül, October, Ekim, November, Kasım. Kış ayın ayları December, Aralık, January, Ocak, February, Şubat şeklinde. İlkbahar, March, Mart, April, Nisan, May, Mayıs. Yaz aylarımız June, Haziran, July, Temmuz, August, Ağustos şeklinde tamamlanmaktadır.
Mevsimlere göre de havalar değişiklik göstermektedir biliyorsunuz. Sonbaharın hava durumu genelde bulutlu, yağmurlu, rüzgarlı. Kış ayları biliyorsunuz karlı, soğuk ya da dondurucu soğuk şeklinde ifade edebiliriz. İlkbaharda yağmurlu, ılık, güneşli, yazın sıcak, kuru ve güneşli olduğunu da ifade edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, ünitemizin Emotions bölümüne geldik. Biliyorsunuz ünitenin başında duyguları hava durumuna göre değiştiğini ifade etmiştim. Şimdi duygularımızı nasıl ifade ediyoruz, hangi terimleri kullanıyoruz, bunlara bir bakalım. Anxious, endişeli, moody, karamsar, angry, kızgın, scared, korkmuş, tired, yorgun, bored, sıkılmış, nervous, gergin. Cheerful, neşeli, happy, mutlu, peaceful, huzurlu, excited, heyecanlı, energetic, enerjik. Buradaki şeklimize baktığımızda yüzümüzün sağ tarafının mutlu, sol tarafının da mutsuz olduğunu görmekteyiz. Sol taraftaki ifadelerimiz olumsuz ifadeler, sağ taraftakiler de olumlu ifadelerdir. Peki biz duygularımızı ifade ederken nasıl soru soruyoruz karşımızdakine? How do you feel in blah blah days? Buradaki boşluğumuza herhangi bir hava durumu ile ilgili ifade getirdiğimizde burada gördüğümüz gibi I feel. Peki cevap verirken ne kullanıyoruz? I feel blah blah. How do you feel in rainy days dersek eğer I feel moody in rainy days, yani yağmurlu havalarda karamsar hissederim. How do you feel in cold days? I feel upset because it is cold. Kendimi üzgün hissediyorum çünkü hava soğuk. It is sunny and warm. I feel happy şeklinde bir cümlemiz var. Burada da havanın güneşli ve ılık olduğunu, bu nedenle de kendisini mutlu hissettiğini ifade etmiştir. The weather is cloudy. I feel sleepy. Hava bulutlu. Bu yüzden kendimi uykulu hissediyorum şeklinde cevap vermiştir. Biliyorsunuz hava bulutlu olduğunda ben de dahil kendimizi uykulu hissedebiliyoruz. Peki hava durumuna göre biliyorsunuz Kıyafetlerimiz de değişiyor. Kışın daha kalın giysiler, yazın daha ince ve giysiler kullanmaktayız. Şimdi belli başlı kıyafetlerden coat, mont, sweater, kazak, scarf, atkı, gloves, eldiven, boots, bot, hat, şapka, raincoat, yağmurluk, trousers, pantolon, sunglasses, güneş gözlüğü şeklinde bir takım kıyafetlerimizi buraya yazdım. Bunları what do you wear in blah blah days? What do you wear in snowy days? Yani karlı günlerde ne giyersin? I wear coat and my gloves. Burada paltomu ya da montumu ve eldivenlerimi giyerim şeklinde cümleyi ifade ettik. Peki soruyu değiştirdiğimiz zaman what do you wear in rainy days? Yağmurlu havalarda ne giyersin? I wear my raincoat. Yani yağmurluğumu giyerim şeklinde ifade edebiliriz. What do you wear in sunny days or what do you wear in summer? Yani güneşli havalarda ya da yazın ne giyersin şeklinde bir sorumuz olursa bunu da I wear my hat in summer şeklinde biliyorsunuz yazın şapka takar. İnsanlar genelde hava sıcak olduğu için ben burada yazın şapkamı takarım şeklinde cümlemizi ifade ettim. Böylelikle sevgili arkadaşlar 4. ünitemiz olan Weather and Emotions ünitesini bitirmiş bulunmaktayız. Bir dahaki derse görüşmek üzere.